Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Büşra. Bugün sizinle beraber helva tarifi paylaşmak istiyorum. Böyle çayın yanına 5 dakikada yapabileceğiniz çok kolay bir tarif. Hemen yapımına geçelim. Şimdi buraya ben yaklaşık olarak 40 gram kadar tereyağı koydum. Tabii ki sadece tereyağıyla da yapabilirsiniz ama içerisine ben birazcık da sıvı yağ ilave edeceğim. Sıvı yağını da ilave edeyim. Güzelce yağım erisin. Ardından burada bir su bardağı sütüm ve bir su bardağı da şekerim var. Bunları da karıştıracağım. Böyle içerisine koyacağım. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra unumu kavuracağım ve helvamın içerisine dökeceğim. Gerçekten helva yaparken bazı püf noktaları var. Bunları dikkat ederek yaparsanız çok güzel, çok lezzetli helvanız olacaktır. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Artık yağım eridi. İçerisine birazcık da sıvı yağ koydum. Sıvı yağını da yaklaşık 40 gram kadar koydum diyebilirim. Şimdi artık ununu koyacağım. Tam kızdırmadan yağımız eridikten sonra bu şekilde olmaya başlayınca ununu ilave ediyoruz. Ve unuyla beraber güzelce kavuracağız şimdi. Şimdi artık unumuzu koyduk. Güzelce kavuruyoruz bu aşamada. Hiç karıştırmayı bırakmamamız gerekiyor. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yoksa dibi tutacaktır. Bu aşamada dikkatli bir şekilde karıştıralım. Hiç bırakmayalım. Şu an az gibi görünüyor olabilir ama buradan bayağı çıkacak. Yani 4 kişinin rahat bir şekilde doyabileceği bir tatlımız olacak. Helvamızı bu şekilde sürekli karıştırıyoruz. Gerçekten biz helvayı çok seviyoruz. Çok da yapıyoruz. Canımız böyle tatlı bir şeyler isteyince çayın yanına herhalde en çok yaptığımız tatlılardan birisi diyebilirim. Annem de çok güzel yapar. Bu annemin tarifi, o yüzden mutlaka deneyin bence. Çok güzel oluyor gerçekten. Helvamız artık yaklaşık bir 5 dakikadır böyle kavuruyoruz ama hala tam olmadı. Yağını kusmaya başladı ama birazcık daha kavrulması gerekiyor. Unu ne kadar güzel kavurursanız helvanız o kadar güzel olacaktır. Bu arada bunu da şekerini sizinle beraber koymuştuk. Daha sonrasında ocağa aldık. Kaynama seviyesine gelinceye kadar böyle ısıttık. İçerisindeki şeker erimiş oldu. Hem de bu sayede ılıttık sütümüzü. Birazcık daha böyle daha güzel Helva ile karıştırdığımız zaman unumuzla çok daha güzel bir lezzet almasını sağlayacağız. Bu önemli bir püf nokta. Buna dikkat ederek yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Bir diğer yanda da böyle fındıklarımı doğradım ben. Böyle birazcık iri olsun istedim. O yüzden iri iri doğradım. Bunu da biraz sonra helvamızın içerisine katacağız. Ama fındık ya da ceviz koymak zorunda değilsiniz. Koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Sade de oluyor. Bu şekilde de ben şu an elimizde olduğu için koydum. Helvamızı artık kavurduk. Böyle oldu sayılır. Rengini fark ediyorsunuzdur. Bayağı sarardı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı nişasta ilave edeceğiz. Nişastayla da bir kavuracağız. Nişastayı gerçekten çok güzel yapıyor helvayı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ne nişastası olduğu fark etmiyor. Buğday da olur, mısır da olur. Ama mutlaka nişastalı deneyin. Gerçekten farkı anlayacaksınız sizler de. Bu şekilde de birkaç dakika kavuracağız. Sonra da sütüyle buluşturacağız artık. Böyle un kokusunun çıkması gerekiyor bu aşamada. Tamamen hani böyle esmerleşmeye başlasın artık. Helvanızın olup olmadığını anlamak için birkaç yöntem var. Şimdi bunun bir tanesini size göstereceğiz. Bu şekilde yaptıktan sonra böyle vurduğunuzda düzelmesi lazım. Bir de kaşığınızın arkasına tekrar helva aldığınız zaman böyle bu şekilde kabar kabar olması lazım. Eğer bu şekilde oluyorsa helvanız artık olmuş demektir. Bu önemli bir püf noktası gerçekten. Bunlara dikkat ederek yaparsanız helvanız zaten çok güzel olacaktır. Şimdi artık fındıklarını da ilave ediyoruz içerisine. Bu aşamada eklemek zorunda değilsiniz ama biz dediğim gibi vardı, ekliyoruz. Tamamen isteğe kalmış bir şey. Ceviz de çok güzel oluyor. Şimdi artık helvamızın üzerine sütünü döküyoruz. Sütü dökerken dikkatli olalım. Sütü döktükten sonra bu şekilde karıştırarak tekrardan pişiriyoruz. Artık helvamız hazır sayılır. İlk başta sütü çokmuş gibi gelecek ama merak etmeyin, çok olmuyor. Hemen çekiyor zaten unumuz. Bu şekilde bakın.
Artık helvamız hazır servis için. Bu aşamadan sonra isterseniz birazcık dinlendirebilirsiniz ya da hemen servis de edebilirsiniz. Ben sıcak seviyorum helvayı, o yüzden hemen yiyorum açıkçası. Ama sizler dilediğiniz gibi ister soğuk isterseniz ılık yiyebilirsiniz. Bu şekilde artık altını kapattık. Şimdi servise geçeceğiz. Helvamızı artık bu şekilde şekil verip koyuyoruz. Biz kaşıkla şekil veriyoruz ama siz isterseniz basıp sonra da kesebilirsiniz. O şekilde de oluyor. Biz bugün bu şekilde kaşıkla servis etmek istedik. Umarım bugünkü videomu sevmişsinizdir. Bugünkü tarifimiz de böyleydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.